Lan bir tane düzgün dövüşçü yok mu elimizde? Kafkas'tan daha iyi bir adamımız yok mu bizim? Kafkas o haliyle bile indirdi cam gözü. Efendim? Tamam. Anladım. Tabii tabii. İyi geceler. Bir bu eksikti.
Ne oldu Tansel Bey?
Aladağlı kafes dövüşünü izlemiş. Kafkas sıralarına girmiş. Sakın dokunmayın artık benim himayemde diyor.
Kafkas. Derviş Aladağlı'nın himayesinde.
Ah!
Fırat. Şu an beni duymuyorsun biliyorum. Ama duymam veya duymaman umurumda değil artık. Ben yapmamam gereken bir şey yaptım Fırat. Seni sevdim. Seni çok sevdim. Her gün, her saat, her dakika bunun bedelini ödedim, öderim de. Yeter ki sen iyi ol. Yeter ki aç gözlerini.
Seni kaybetmekle yüzleşmek bedellerin en büyüğüymüş Fırat. Beni bilmesen ne olur, beni görmesen ne olur, beni sevmesen ne olur. Ama lütfen iyi ol. Sevdiklerin için, oğlun için, benim için. Ya yeter baba yeter! Bir kere de neden de bir sebebi var mı de. Ya içeride bir adam var ya, hayatı tehlikede olan bir adam var. Ya benim abimi çete lideri olmakla suçluyorlar, senin bundan haberin var mı? Ha? Ya Tansel denen adam beş tane şahitle Fırat'ın elinden çocuğunu aldı, bundan haberin var mı? Yok. Çünkü sana söyleyemiyorlar. Çünkü senden korkuyorlar.
Efendim?
Zafer, ben Akif.
Lan çakal! Sen benden kaçarak kurtulacağını mı sanıyorsun lan? Ha?
Zafer dur dinle.
Neyi dinleyeyim lan?
İstediğin bilgileri vereceğim sana. İki saat sonra Maltepe'deki kahveye gel.
Akif, eğer bak burada dümen çıkarsa var ya, seni gördüğüm yere gömerim bak, yemin olsun.
Dümen falan yok. Yemin ederim dediğim yere gel sadece. Güven bana.
İnşallah Akif, inşallah.